Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Unreal Engine'de yeni proje nasıl oluşturulur bunu öğreneceğiz. Daha önce hatırlarsanız programın indirilmesini ve kurulmasını öğrenmiştik. Şimdi programı kurduktan sonra kısa yoluna tıklıyorsunuz ve karşınıza böyle bir ekran çıkar. Burada neler varmış? Ne yazıyor en üstte? Select or create new project. Yani yeni bir proje oluşturun veya projeyi seçin. Eğer daha önce projeleriniz varsa burada mora tıklarsınız. Bu bölümde daha önceki var olan projelerinizi açabilirsiniz. Projelerin listelenmesinde sorunlar varsa burada refresh yaparak sayfayı tazeleyerek görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca burada Marketplace vardır. Yani eklentilerin indirilmesi için bu Unreal oyun başlatıcıyı gerektirir. Buna tıkladığınız zaman. Ayrıca şurada Always Load Last Project on Startup vardır. Yani burada daima son projeyi açılışta çalıştır. Bunu da işaretlerseniz seçilmiş olan proje daima açılır. Ayrıca burada Browse bölümü var. Projenize buradan da ulaşabilirsiniz. Burada listelenmemişse. Bekleyerek geriye gelelim. Şimdi burada New Project Categories diyor. Yani yeni proje kategorileri. Hangi kategoride bir proje oluşturmak istiyorsanız size seçenekler sunmuş. Games demiş başta. Yani oyunlar. Ki en sık tercih edilen yanı zaten Unreal Engine'in bu oyunlar kategorisi. Alt kısımda film, televizyon veya canlı yayınlarla ilgili projeler varsa, çalışmalar varsa bunu seçebilirsiniz. Bir altta mimari tasarımlar, mühendislikler, yapı gibi çalışmalarda bunu tercih edebilirsiniz. Alt kısımda da otomotiv, ürün tasarımı veya üretimle ilgili bir çalışma yapmak istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Burada Games diyeceğim ben. Oyunlar. Buna tıklıyoruz. Ardından Next diyoruz. Evet, şimdi karşımıza Select Template arayüzü çıkar. Yani şablon seçme arayüzü. Burada şablon seçme ile ilgili ayrıca bir ders hazırlamayı düşünüyorum. Bunların hepsini teker teker tanıtacağım. Burada blank dediğimiz zaman, yani boş sahne dediğimiz zaman hemen next deriz. Ardından boş bir sahne oluşturur. Evet, derslerimi kısa tutmak istiyorum. Küçük küçük parçalar halinde. Uzun süren derslerde sıkıldığınızı biliyorum. Şimdi öncelikle bir tane boş şablon, yani boş sahne seçelim. Bunu tanıyalım. Yani bu projeyi oluşturalım. Bir sonraki derste de bunların her birine bir yer vereceğim.
Şimdi next diyelim. Ardından burada neler var bir bakalım. Burada proje ayarları, project settings vardır. Blueprint görsel kodlamadır. Görsel olarak düğümler kullanırsınız. Bu düğümlerle işiniz çok daha kolay olur. Aslında hem C++ kullanabilirsiniz hem Blueprint kullanabilirsiniz. İkisi birbirini tamamlamaktadır. Burada seçim de yapabilmek mümkündür. Şu an için Blueprint'te kalsın. Şuraya tıklıyoruz. Bakın burada C++'a da geçiş yapabilirsiniz. Buna geçtiğiniz zaman Visual Studio veya başka derleyiciler kullanarak kodlama yapabilirsiniz. Blueprint'te şu an için dursun. İkinci bölümde projenin performans özellikleri vardır. Burada maksimum kalitededir veya ölçeklendirilebilir 3D ve 2D seçeneği vardır. Şu an maksimumda kalsın. Render işlemlerinde Ray Tracing şu anda disabled durumda, yani etkin değil. İsterseniz bunu açabilirsiniz. Ayrıca burada desktop'ta mı yoksa bir konsolda mı oyununuzu kullanacaksanız bunu seçebilirsiniz. Mobil veya tablette dikkat edilirse hangisi ise amacınız ona uygun seçebilirsiniz. Şu an için desktop'ta kalabilir. Bir de ayrıca bir başlangıç bize paketi sunuyor. Tıklayalım bakalım. Bu başlangıç paketiyle beraber, bu da başlangıç paketi içermeden siz tamamen nesneleri kendiniz eklersiniz. Burada tamamen varsayılan değerlerde kalsın. Gelelim alt kısma. Bu alt kısımda da projenizi kaydedeceğiniz bir yer seçersiniz. Ben D'de Unreal Projeler diye bir klasör oluşturdum. Onu seçtim. Burada da bir isim verebilirsiniz. Mesela projem ismini verebilirsiniz. Son olarak burada artık Create Project diyerek projeyi oluşturmuş oluruz. Tıklayalım bakalım. Evet, şu anda editörde proje hazırlanmaktadır. Evet, şu anda boş projemiz açıldı. Bu alanda bakalım böyle bir alanımız var. Burada ışığımız var. Çeşitli nesnelerimiz var. Bunları da daha sonra kısa yolları bu ekranda navigasyon yaparken viewport'ta bu alanda orada tanırız. Bu dersimizde proje oluşturmayı bir öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimde bu boş değil de diğer projelerin nasıl olduğuyla ilgili kısa bir ders hazırlamayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Sonraki Unreal derslerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.